Merhaba arkadaşlar. yüz bir ve yüz onuncu leveller arasını bu sefer yapacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seviye yüz birde bizden lütfen çoraplarımı bulmama yardım et demiş. Parmaklarınız iki parmağınızla ekranı küçültme işareti yaparsınız. En solda bir çorap olduğunu göreceksiniz ve ona tıklayarak bölüme geçebilirsiniz. Bizim tekir şimdi de uçmak istiyor. Tekiri Tatravalli'nin sağ ucuna. E, bu örsü de bizim tekir yazan kısımdan bırakırsanız tekir uçacaktır. <clears throat> Devam edelim. Hepsini besle demiş. Bu yaprağı çekir, çekirgeye, çekirgeyi fareye, fareyi kediye. Ve hepsini beslemiş olduk. Hepsi bir kediyi beslemek için de evet. Bu kardeşlerden abinin bir tane kız kardeşi var. Bunlar beş kardeş. Hepsinin bir tane kız kardeşi varsa toplamda altı kişi olurlar. Çünkü kardeşler, bir kız kardeşleri var. beş artı bir altı. Serhat annesinin yaptığı çorbayı içmeyi reddediyor. O halde zorla içirtelim. Şuradaki vidaya tıklarsanız ba-, şey, bardak düşecektir, ağzı açılacaktır. Ağzına doğru çorbayı sürüklerseniz bölümü geçmiş olacaksınız. Videoda fazla, e, hesap yapmamak için, e, vakit kaybı olmasın diye daha önce hesaplamıştım burayı. on iki dolar yapıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Oy, annem kalp krizi geçirmeden şu fareyi yakalamama yardım et. Şurada vanalar var. E, vanaları kapatırsanız fareyi de fareyi içeri sokup bütün vanaları kapatmayı başarırsınız. Hop, tamamdır. Öğretmen bir dikdörtgen yapmamızı istiyor. Şuradaki yamuk, yamuğu alıp falçata doğru götürüp kestirirseniz bölüme geçiyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanın geri almasına, yani burada üç parmağınızı kullanmalısınız. İki parmağınızla e, timsahın ağzını tutarken bir parmağınızla da e, adamın elini cüzdana götüreceksiniz ve bölüm başarıyla geçilmiş olacak. Sonraki diyoruz. Arabanın nehre geçmesine yardım et lütfen diyor. Bu bulutu buradan güneşin önüne getiriyoruz. Su buz oluyor ve buzun üzerinden araba geçiyor. <clears throat> Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.